Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda biraz hobi amaçlı, elimizde eski bir zeytinyağı vardı kullanmadığımız yemeklerde. Ee, onu ne yapacağız? Ee, sabun yapacağız arkadaşlar. Tortulu bir şekilde e, bir kilogramlık e, bir mililitre yani bir kilogram e, zeytinyağımız tortusuyla beraber e, kostiğimiz arkadaşlar, sabunun ham maddesi. Ondan sonra e, bunu e, burada arkadaşlar görmüş olduğunuz hassas teraziyle e, işte bir kilogramlık e, zeytinyağına ne kadar kostik gidiyor onu hesapladık. E, yüz otuz gram civarında. E, suyu hesap ettik arkadaşlar. üç yüz mililitre, üç yüz gram civarında da suyumuz gidiyor. E, biraz e, güzel koksun diye defne yağı e, koyacağız içine. E, bize işte e, bunu ilk önce suyla karıştıracağız arkadaşlar. Kostiği söndüreceğiz. E, sıcaklığı doksan derece kadar falan çıkıyor. E, bunu yaparken e, eldiven, maske, e, gözlük kullanalım e, arkadaşlar. Temas etmesin yüzümüzle, anla elimizle. E, ona dikkat edelim. Maske kullanalım, gözlük, eldiven. E, bu sıcaklık e, elli dereceye, kırk dereceye düştüğünde artık e, zeytinyağımızın içine e, kostikli suyu katıp e, mikserle karıştıracağım arkadaşlar. E, sonra e, hamur kıvamını aldığında, puding kıvamını aldığında kalıba döküp e, bir, bir gün bekletip sonra kalıptan keseceğiz. Sonra on beş yirmi gün e, gölgeli ortamda e, bekleteceğiz arkadaşlar. E, şimdi kısım kısım yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an suyumuz e, kırk beş elli derecesine geldi. E, söndü kostiğimiz. E, şimdi biraz e, defne katacağız güzel koksun için, kokması için zeytinyağımızın. Sonra zeytinyağımızı boşaltıyoruz kostiğin içine. Sonra bunu arkadaşlar karıştıracağız. Bakın sabunumuz olmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi şu an tam kıvamı gelene kadar karıştıracağız arkadaşlar.
Sonra bunu kalıp alacağız. Evet arkadaşlar, şu an sabunlarımızı öyle bir peynir kabından e, kap yaptık, kalıp yaptık. E, kalıpların içine döktük. E, çok çabuk donmaya başladılar. E, üzerleri biraz pürüzlü oldu. Onları artık e, daha sonra düzeltiriz. E, sonra bunları e, yine kesim işlemini yapacağız arkadaşlar. E, ölçüp e, şuradan e, üç parça, üçer parça çıkar inşallah. Evet. Evet arkadaşlar, sabunlarımızı e, kalıba döktük. Kalıplardan çıkardık. E, kesim işlemini yaptık. E, gayet güzel. E, ondan sonra da e, ilk sabun denememiz. İnşallah ilerleyen e, şeylerde daha renkli, daha güzel, güzel kokulu sabunlar yapmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalınız. Elimizden geldiği kadar yeni yeni e, ürünler yayınlamaya çalışacağız inşallah. E, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. E, Allah'a emanet olun. Hepiniz hoşça kalınız.